Hançer, gülüm, müsait misin?
Gelsene abi.
Geleyim.
Bir şey mi oldu?
Ya şu mektup meselesi. Derya'dan öğrendim. Yani o kadın gene rahat durmamış. Ne yazmış? Affedin beni mi diyor, yalvarıyor mu ne diyor?
Yok öyle bir şey abi.
Hançer, bak bana yalan söyleme gülüm. Yani Derya söyledi. İşte o kadından bir mektup getirmiş sana.
Evet getirdi. Ama o mektupta hiçbir şey yazmıyordu.
Nasıl yani?
Bomboş bir kağıttı işte. Tıpkı annem olmadığında bomboş kalan kalbim gibi.
Ne diyorsun gülüm sen?
Ben kendimi kandırmaktan vazgeçtim abi. Ben bugün anneme gittim. Abi ben annemsiz yaşayamayacağımı anladım. Annem bundan sonra benim hep hayatımda olacak.
Vazgeçemiyorum diyorsun yani. Affettin mi o kadını?
Abi, o bizim annemiz.
Hançer, olmaz olsun öyle anne ya. Yani iki tatlı laf söz duydun diye hemen unuttun her şeyi. Seni nasıl terk etti, ne acılar çekti. Unuttun mu kızım sen bunları ya?
Unutmadım abi. Ben de senelerce çok öfkeliydim anneme. Ama yıllardır o hasretini çektiğim, o sıcaklığı, o şefkatliği aldıktan sonra ben vazgeçemem artık annemden.
Hançer.
Abi yapma bak, ben yıllarca anne özlemi çektim. Senelerce. Şimdi tam kavuşmuşken bırakmak istemiyorum annemi. Benim kararım kesin abi. Ben elini bırakmayacağım annemin.
Hançer, bak gülüm seni eksik olduğun yerden, özleminden vuruyor. Yani yapma. Bu kadın yarın bir gün seni gene üzer, kurban olayım yapma. Uzak dur, çıkar hayatından şu kadını ya.
Sen ona kızgın olduğun için böyle konuşuyorsun abi. Benim kararım kesin. Benim annemsiz bir gün daha geçirmeye niyetim yok.
Ne diyeyim kızım? İnşallah pişman olmazsın.
Olmayacağım abi. Olmayacağım. Olmayacağız. Bugün Cihan da geldi biliyor musun? Hatta Efe'ni da getirmiş. Anneannesiyle tanıştırmak için.
Yani o da destek oluyor bu konuda sana ha?
Abi ben yeniden hep birlikte bir aile olalım istiyorum. Bak eğer sen de öfkeni susturmayı başarabilirsen, bir affetmeyi deneyebilirsen, küçücük bir şans verebilirsen, belki de kocaman yeniden bir aile olacağız. Ya sadece küçücük bir şans.
Abi ne olur benim hatırım için. Bir şans daha ver ona lütfen. Ya ben sadece annem değil, abim de yanımda olsun istiyorum. Kocaman bir aile olalım istiyorum işte yeniden.
Gülüm, sen inanıyor musun buna cidden? Yani öyle kocaman mutlu bir aile olacağımıza ha?
Abi ben birbirimize olan sevgimize inanıyorum. Senin bana, Cihan'ın bana, ya bebeğimiz. Hepimizin birbirine olan sevgisine inanıyorum ben.
Ne diyeyim kızım? Sen madem görüşmek istiyorsun, ben kararına saygı duyacağım Hançer. Her zamanki gibi yanında olacağım. Ama fazlasını bekleme benden.
Olsun. Bana bu kadarı da yeter.
Daha fazla video izlemek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.